Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yapay zeka projeleri hakkında konuşacağız. Bitcoin'deki son durumu inceleyeceğiz ve ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor, bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Dilerseniz ilk olarak Bitcoin'den ve genel piyasalardan başlayalım. Bitcoin yeniden yetmiş bin seviyesinin üzerine çıkmış oldu. Biraz daha dalgalı bir seyir izliyordu ama özellikle Amerika'da borsaların açılışıyla birlikte volatilite tekrardan arttı ve bu sefer pozitif yönde ilerleyiş gerçekleşti ve yetmiş bin seviyesinin de üzerine çıkmış olduğunu görüyoruz. Ee, güzel bir hareket sergilediğini söyleyebiliriz. yüzde bir nokta elli dörtlük bir artış var ve tabii ki bunun pozitif e, yansıması altcoin'lere de olmuş oldu. Her ne kadar çok fazla bir ilerleyiş görmesek de belirli kesimde güzel hareketlilikler yaşandı. Ee, CoinEx borsasında listelenmiş bin kırk beş adet kripto paraya baktığımızda dört yüz altmış dört tanesinin fiyatı artmış, beş yüz yetmiş üç tanesinin fiyatı düşmüş durum, e, durumda ve genel market cap'e baktığımızda yüzde birlik bir artış yakalamış. Bu da yine bizler için kıymetli. Yapay zeka tarafına baktığımızda ise burada Render tarafında yüzde üç kırk beşlik bir artış var. The Graph yüzde sıfır on dörtlük artış yakalamış ama bunların biraz düşüşten sonra böyle bir ivme yakaladığını da belirtmek istiyorum. Yani gün içerisinde geri çekilmeler yaşanıp geçtiğimiz saatler itibariyle bir hareketlilik yaşandığını da görüyoruz. Ee, birazdan zaten grafik aşamasında daha net bir şekilde gözlemleyebileceğiz. Ee, burada Fetch A I, A G X gibi coinlerin, e, düşüşler yaşadığını görüyoruz. Burada bir belirsizlik var. E, biliyorsunuz bu coinler birleşecek. Ocean, F E T ve, e, A G X coin, bu üçü birleşecek ve A S I isimli bir yapay zeka coin'i çıkacak. E, bu nedenle o tarafta bir belirsizlik hakim. E, bu nedenle aslında biraz daha fiyatın baskılı bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. Onun dışında biraz daha aşağılara indiğimizde A I O S Network yüzde bir otuz dört ve Rose yüzde onluk artış yakalamış. L P T yüzde üç, Arkham yüzde üç seksen altılık yine yükselişler yaşamış durumda. Genel olarak baktığımızda yapay zekalarda bir hareketlilik var arkadaşlar. Şöyle, e, Near'ı da yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Grafik aşamasına bakacak olursak Near'da özellikle bir yükseliş var. E, burada geçtiğimiz saatler itibariyle bir artış ivmesi olduğunu belirtmiştik ve bakacak olursak yet-, e, yedi dolar seviyelerinden ortalama yüzde beşlik bir artışla, e, yedi nokta dört dolar seviyelerine yaklaşmış durumda. yedi nokta kırk dokuz dolar önemli bir direnç noktası burada Near tarafında, daha yukarıda sekiz nokta kırk, e, yirmi dört ve buraların da üzerinde dokuz dolar seviyeleri Near için önemli hedef noktaları ve buraların da üzerinde artık on bir dolar seksen dokuz sent seviyeleri yine Near için önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. Destek noktası altı nokta sekiz ve beş nokta elli yedi dolar seviyeleri Near için önemli güçlü destek noktalarımız. Ee, şöyle Render'a bakalım. Render'da da yine pozitif ilerleyiş vardı ve özellikle geçtiğimiz saatler itibariyle sert hareketler yapmıştı. Onu da yine inceleyelim hep birlikte. Ortalama en yukarıya baktığımızda yüzde dört nokta altmış sekizlik bir yükseliş yakalamış. Sonrasında bir ufak çekilme yaşamış durumda. Burada Render için dokuz nokta doksan altı dolar seviyesi önemli bir destek. dokuz nokta altı daha aşağılarda önemli destek ve yine sekiz nokta doksan sekiz dolar seviyeleri, dokuz dolar seviyeleri yine güçlü destek noktalarımız ve yukarı noktada on nokta elli altı, on bir dolar ve on bir virgül sekiz dolar seviyeleri Render için önemli hedef noktaları. Daha yukarılarda on iki otuz sekiz ve on üç seksen üç seviyeleri yer alıyor. Fetch, A G X ve Ocean'a bakalım dilerseniz sırasıyla. Yine onlarda da yükseliş var. Yükseliş yok değil ama diğer yapay zeka projelerine kıyasla biraz daha yavaş ilerlediklerini söyleyebiliriz. Bakacak olursak yüzde iki seviyelerinde bir artış yakalamış durumdalar. Ee, en azından Fetch A I yüzde iki seviyelerinde bir artış yakalamış. Ee, yine de pozitif bir ilerleyiş olduğunu söyleyebiliriz. Bitcoin'le paralel bir ilerleyiş, e, burada varsayabiliriz. iki nokta yirmi sekiz dolar önemli bir hedef. iki nokta otuz yedi dolar seviyesi yine sonraki önemli hedef noktası. iki dolar bir nokta doksan dokuz dolar seviyeleri de destek noktalarımız. Tabii bu coinler birleşeceği için bunlara çok fazla, e, dikkat etmek bana mantıklı gelmiyor. E, bunu da belirtmek istiyorum çünkü çok kısa bir süre kaldı ve, e, bu projelerin birleştikten sonra, e, artık tek bir coin olarak işlem görecekleri için bu destek direnç noktaları ne olacak, nasıl bir ilerleyiş sergileyecekler, o zaman analiz etmek daha mantıklı olur ama genel çapta destek ve direnç noktalarını yine sizlerle paylaşmak istiyorum. A G X'e bakalım. E, A G X'te de yine önemli bir, e, direnç noktasına gelmiş durumdayız. seksen dokuz sent seviyesi önemli bir nokta. E, buraların üzerinde kapanışlar yapabilirsek doksan beş sentli seviyeler ve doksan sekiz sentli seviyeler önemli hedef noktaları olabilir. Burada aşağı noktada, e, seksen altı seviyeleri, sıfır seksen altı dolar seviyeleri önemli bir destek noktası. Buraların aşağısında yetmiş altı sentler ve buraların da aşağısında altmış sentli noktalar önemli destek noktaları ama az önce söylemiş olduğumuz gibi, e, bu coinler birleşecek. Destek ve direnç noktaları birazcık önemini kaybedebilir. Ocean'a geçtiğimizde yine Ocean'ın da A G X'le benzer bir tablo sergilediğini görüyoruz. Ortalama doksan sent seviyelerinden işlem görüyor. Diğer iki coin'de demiş olduğumuz gibi burada, e, artık birleşmeye çok kısa bir süre kaldığı için so-, çok sert hareketler açıkçası ben beklemiyorum. Benim düşüncem bu şekilde. E, tabii çok sert düşüşler gelir veya çok sert yükselişler gelir kripto tarafında, yapay zeka tarafında. O zaman farklı senaryolar konuşabiliriz ama onun dışında herhangi bir e, kötü haber gelmemesi durumunda ben biraz daha yatay bir senaryo bekliyorum bu coinler için. E, peki birleşim ne zaman? Birleşim, e, on bir Haziran tarihinde bekleniyor arkadaşlar. Yaklaşık yedi günlük bir süre kalmış durumda. E, eğer ertelenmezse, eğer herhangi bir sorun çıkmazsa, e, on bir Haziran tarihinde gerçekleşmesi bekleniyor. Normal, normal şartlarda Mayıs ayında bu birleşmenin tamamlanması bekleniyordu ama sonrasında ekip ilerleyen sürece sark-, sarkıttı bu gelişmeyi ve, e, artık on bir Haziran gibi gerçekleşmesi bekleniyor. Herhangi bir şekilde erteleme olmaması durumunda.
Burada Ocean için konuşacak olursak doksan yedi sent seviyeleri önemli bir hedef noktası, yine bir nokta sıfır dört dolar seviyeleri sonraki önemli hedef noktası olabilir ve burada destek noktalarına baktığımızda ortalama seksen yedi sent, seksen sent seviyeleri önemli bir destek noktası oluşturabilir ve buraların aşağısında yetmiş sekiz yetmiş altı sent seviyeleri Ocean için önemli destek noktaları ama dediğim gibi biraz daha yatay bir e, senaryo bekliyorum bu coinlerde. Eğer çok sert düşüşler gelmezse veya yapay zeka tarafında inanılmaz uçuşlar görmezsek bu coinler biraz daha yatay devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü bir belirsizlik hakim. O tarafta ne olacak, nasıl airdrop sağlanacak veya birleşim sonrası nasıl bir performans sergileyecekler. Bunu tam olarak e, kimse kestiremediği için biraz daha coin'in çıkmasını bekleyecek gibi gözüküyor. Bu nedenle bu tarafta yine bir görüp inceleyip ona göre harekette e, bulunmakta fayda var diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi fikrim. Bunun da altını çizelim. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Bitcoin'deki güzel ilerleyiş devam ediyor. Günlük kapanışı bu seviyelerde veya buraların biraz daha üzerinde yapabilirsek bizler için güzel olacak gibi gözüküyor. Ee, özellikle yeni A T H seviyelerine, yani yeni rekor seviyeleri Bitcoin'de görebilmemiz için yetmiş bir bin beş yüz seviyeleri kritik bir nokta. Bu noktaların üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek elbette yeni A T H noktalarını da hedefleyebileceğimize inanıyorum. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.